Taktik Tahtası programına hepiniz hoş geldiniz. dokuzuncu haftanın önemli mücadelesi Galatasaray-Konyaspor mücadelesini değerlendireceğiz. Ee, Fenerbahçe-Trabzonspor maçında bittiğini farz edersek, aslında Beşiktaş'ın da yenildiğini hesaba katarsak e, bu maç ekstra bir önem arz ediyordu diyebiliriz, değil mi Emir?
Kesinlikle.
Peki oyunu nasıl buldun? Aslında kritik bir galibiyetti çünkü çok iyi bir Konyaspor, haftalardır zaten aslında iyi oynayan bir Konyaspor'la karşı karşıyaydık. Açıkçası ben biraz endişe ediyordum puan kaybı olabilir diye. Çünkü özellikle milli takım ardından biliyorsun ve gündüz maçları olunca biz Galatasaraylılar için bir korku basıyor. Ama aslında yani kritik bir galibiyet. Oyun için ne diyorsun? Önce oradan başlayalım.
Ben oyunu çok yetersiz buldum. Ciddi anlamda yetersiz buldum. Ee, ilk yarıda biraz bir pragmatizm anlamında hafif ışık gördüm ama ikinci yarıda özellikle son derece rezalet bir oyun vardı. Ee, bu maçta yine bir dört dört iki deneyişimiz vardı. Daha çok dört üç üçü tercih ettiğini gördük hocanın son birkaç senede. Halil ve Mustafa Muhammed'in çift santrafor oynadığını gördük bu maçta. Ee, ama biraz da değişken rolleri vardı. Yerden ayağa pasla ileriye çıkmaya çalıştığımızda Halil biraz daha geriye geliyordu. Destek santrafor olarak Mustafa Muhammed biraz daha önde kalıyordu. Boşluklara kaçıp kendini pozisyona sokmaya çalışıyordu. Halil daha çok oyun kuruyordu. Ee, ancak yerden ayağa pasla geriden çıkmakta çok zorlandığımızı gördük dört dört iki oynarken. Bu yüzden özellikle ilk yarıda daha çok havadan toplarla, daha direkt bir oyunla, daha çabuk e, birinci bölge, üçüncü bölge bağlantısını yapmaya çalıştı takım. Bunda da Mustafa Muhammed daha çok geriye gelip o topları almaya çalıştı. Çünkü Mustafa Muhammed yüksek toplarda çok muazzam yetenekli bir oyuncu. Hem göğsüyle çok rahat indirebiliyor hem de gerektiğinde kafayla çok rahat indirebiliyor. Yüksek topların hedefi doğal olarak Mustafa Muhammed'ti. Kendisi indirerek, orta sahayı besleyerek oyun kurulumuna katkı vermeye çalıştı. O bunu yaparken de Halil biraz daha öne çıktı o aksiyonlar içerisinde. Ama yüksek toplarla çıkış denemelerimiz çok az sayıdaydı bence. Daha çok yapabilirdik. İlk yarıda çok sınırlı kaldı bu. Yine işlemedi. Yani bütün maç işlemedi yerden geriden çıkma denemelerimiz ama işlemesine rağmen bunu denemeye devam ettik. Çok yanlış buldum ben bu tercihi. Çünkü orta sahayı ikilediğimizde özellikle kanatlarında geniş alanlarda kaldığını düşünürsek orta sahaya destek vermediler. Beklerimiz orta sahaya destek vermedi ki Yedlin'in böyle bir kapasitesi zaten yok. Belki Sacha yapardı. Van Aanholt biraz yapıyordu, e, formsuz bu aralar. E, orta saha ikili kaldığında çok rahat mark etti Konyalı oyuncular ileride baskı yaparken ve çıkışlarda çok zorlandığımız bir maç yaşadık.
Peki Emir, şunu diyebilir miyiz? Ee, Mustafa Muhammed Kobra'yı saldı diyebilir miyiz?
Mustafa Muhammed Kobra'sını saldı bence. Zaten attığı golde de iyi bir fırsatçılık golüydü.
Evet.
Yani tam bir santrfor golü. Çünkü santrforun pozisyonun sonuna kadar kovalamaya devam etmesi gerekir. Bu en önemli özelliklerden biri santrfor için.
Tabii orada şimdi Konyaspor'un yapmış olduğu katkıyı da unutmamak lazım.
Çok ciddi bir hata var.
Özellikle kalecinin gerçekten e, aldat demesi ama o tabii ki o çabası ve takipçiliği çok önemliydi. Ben açıkçası Mustafa Muhammed'le başlayacağını tahmin etmiyordum. Çünkü Diagne genelde Diagne ve Halil başlıyordu hoca. E, yani dört dört ikiye öyle dönmüştü aslında, dönüş sinyallerini öyle vermişti. Ama e, Diagne biliyorsun hazırlık maçlarında da gol attı. Gerçi Mustafa Muhammed de milli takımda attı ama demek ki şu göz, e, gözüküyor ki net bir şekilde Mustafa Muhammed Hoca kazanmaya çalışıyor. E, bunu da ben gayet
Veya Kobra'sı hocayı etkilemiş olabilir.
olabilir. E, yani o Kobra modunu açtıysa tamam, geçmiş olsun. Yani o biraz daha bu formu çok önemli. Yani direkt etki, takıma direkt katkı yapabilecek başrol oyunculardan birisi bence Mustafa Muhammed. Gerek fiziğiyle gerek işte kafa vuruşu olsun, pozisyon bilgisi olsun. Direkt santrafor diyebileceğimiz kişi, e, bir oyuncu. Halil için mesela bunu diyemiyorum ama biz hep bunu konuşuyorduk. Mustafa Muhammed'in birinci santrafor normal şartlarda olması gerektiğiyle ilgili ve tabii ki goller atınca ekstra bizi mutlu ediyor. Ve hocanın da ben bugünkü tercihinin doğru olduğunu düşünüyorum. Çünkü hafta içi de Avrupa maçını da katarsak e, Mustafa Muhammed'in iyi bir Mustafa Muhammed bizim için çok değerli.
Halil'e ayrı bir parantez açmamız gerektiğini düşünüyorum. Çünkü yine her maçta olduğu gibi bu maçta da çok kötü tercihleri vardı. Topu aldığında basit oynamak yerine dört kişiyi çalımlamaya çalışıyor ve çok dar bir alana sokuyor kendisini bazen. E, dar bir alana soktuğu için de oradan çıkamıyor. Çünkü futbol bir alan paylaşımı oyunudur temelde, basketbol gibi. E, çok matematiksel, geometrik bir oyundur ve alan açmanız gerekir takımınıza. E, topu dar bir alana sokmak da çok mantıksız bu yüzden. Bu açıdan çok ciddi sıkıntıları devam ediyor Halil'in. E, öte yandan Mustafa Muhammed'in tercih edilmesinin sebebi bence biraz daha hocanın onu kazanmak isteği olması. Çünkü e, finansal ve oyun anlamında çok potansiyelli bir oyuncu. Takımımıza kazandırdığımız takdirde e, satın alma opsiyonu zaten bizde. Yani satın aldığımız takdirde ileride iyi bir miktarda satabileceğimiz bir oyuncu olduğu için onu kazanmak, Cagney'i kazanmaktan uzun vadede çok daha önemli.
E, tabii ya her zaman artık övmekten e, yani artık gına geldi ama Cicaldau'ya da bir parantez açmak lazım. Yani gene yani bir orta sahanın net bir şekilde lideri bence şu an Cicaldau. E, ve
Evet, çok doğru ve basit oynuyor oyunu.
Aynı şekilde ve şunu da değinmekte yarar var. İkinci yarı Assunção'nun girmesiyle bence net bir şekilde orta saha düştü. Ee, gerek fizik anlamda gerek işte yıpratıcılık gerek işte e, o agresifliği gösterme mabında Assunção'nun ben e, neden tercih edilmediğiyle ilgili tahminlerim vardı. Çünkü Fatih Hoca boşuna oyunu sürmemezlik yapmaz. Hele ki böyle bir yoğun fikstürü düşünürsek net bir şekilde belli oldu.
Fizik olarak yetersiz biraz.
Biraz değil, bence bayağı eksik.
Evet.
Ee, özellikle Türkiye Ligi'ni düşünürsek yani buradaki sertliğe alışması epey bir zaman alacak gibi gözüküyor. Yani yalnızca Türkiye'de futbol teknikle oynanmıyor ne yazık ki. Bunu da yavaş yavaş umarım öğrenir yaşar.
<laughs> Hatta çok az oynanıyor da diyebiliriz yani.
Yani <laughs> hatta
Zeminlerin inanılmaz kötü cirit atılmış sahalara benzediğini düşünürsek, yani atletizm pistlerinin cirit atma sahalarına benziyor futbol zeminleri Türkiye'de. İnanılmaz kötü. Ee, yani o yüzden teknik zaten konuşamaz. Hadi zeminleri iyi olsa zaten teknik kapasitesi çok sınırlı oyuncuların olduğu bir lig. Yani Hürriyet Güçer'le falan çok mümkün değil yani Premier Lig seviyesinde bir futbol beklemek ya da en azından Portekiz Ligi seviyesinde bir futbol beklemek.
Portekiz seviyesi de öyle. Tabii ki yani lig kalitesi anlamında da ne yazık ki artık hani biz tabiri var ya artık makas açıldı ya.
Ya da Serdar Gürler de diyebiliriz bence.
<laughs> Yani bu arada Konyaspor'da değil hakikaten kendini yani takım bence Konyaspor bu sene çok can yakar. O kadar söylüyorum ve kendini
Çok cömertçe harcadılar ama girdikleri pozisyonları. Yani fırsat yakaladılar ve hediye ettiler.
yani hayır
Çok nazik davrandılar ileride yani.
hediye ettiler. Muslera'nın da Muslera'nın da bazı pozisyonlarda kişisel başarısı vardı ve aynı zamanda kendilerini ama çok bilerek oynuyorlar oyunu. Yani paslaşmaları ya bir yere baktım toplu oynama oranları bizden yüksek yani ikinci yarı nereden baksak ya şaka gibi yani.
Ama ben şimdi ona tam katılmıyorum. Çünkü topla istediğiniz kadar oynayabilirsiniz ama önemli olan topla ne kadar oynadığınız değil, topla ne yaptığınız. Yani Mourinho'nun e, Tottenham başındayken City'yi yendikten sonra bir lafı vardı. Yani onlar yüzde yetmiş küsürle oynadı, siz yirmi küsürlerde kaldınız diye röportajcı soruyor bir gazeteci. O da diyor ki isterlerse topu alır eve götürsünler.
Topu evet evet götürsün. Ama orada şöyle bir fark var.
Hani sonuçta galibiyeti biz aldık.
Ama burada şöyle bir fark var. Bahsettiğin Tottenham ve City maçı. Burada Konyaspor Galatasaray. Yani büyük takımsanız e, top sende kalması kadar normal bir şey olamaz. Yani o zaman şey mi olsun, Konyaspor oynasın biz geride bekleyelim. Tamam iyi çıkabilirsiniz. Bu da iyi bir şeydir ama yani bahsettiğiniz takım Konyaspor'dan bahsediyoruz. Yani bu tabii ki saygı duyuyoruz. Orası ayrı konu. Onlardan bahsetmiyorum hiç ama büyük takımsanız top da sizde kalması gerekiyor yani belli bir seviyede. Yoksa ben de ona katılıyorum. O top oyunu artık pas oyunu Türkiye'de ya yeter, bunu kim soktuysa lanet olsun şu oyunu ya.
Konya'nın
Gerçekten söylüyorum, şu oyunu kim soktuysa lanet olsun yani.
yani şu topu tutma oyunu ve Türk futbolcuların veya Türkiye Ligi'ndeki futbolcuların topsuz alanda hareketsiz kalması dünyanın en sinameki şey olabilir ve dünyanın en yanlış futbolu olabilir.
O kadar söylüyorum.
Yani futbol topla oynandığı kadar topsuz oynanan bir oyun.
Ya bunu Bunu Barcelona ve İspanyol ekolünden aldılar daha doğrusu. Bu toplu oynama biliyorsun.
Ama yanlış aldılar.
Ama yanlış aldılar işte. Sorun orada işte. Yani al, iyi bir şey denediler.
Araba sevdası.
Denedikleri şey de umdukları şey değil zaten. Yani işin kötü tarafı o. Yani Barcelona oyunu top bizde kalsından çok topun topsuz alanda da o sirkülasyonu sağlayacak seviyede bir oyun oynama. Yani ki onu oynadıkları zamanda da biliyorsun orta saha Xavi, Iniesta, Busquets yani. Bahsedersek o üçlüden yani.
Ya inanılmaz hareketli bir orta saha, topsuz alanda.
Ki
Sürekli boşa çıkıp pas almaya çalışan oyuncular. Bizim orta sahamızda bu eksiği de ben gördüm bu maçta. Yani oyun kurulumu çabası, denemesi var. Orta saha oyuncularının e, atıyorum top bu bölgedeyken yani çıkıp bir saniye. Şimdi top e, birinci bölgedeyken orta saha oyuncularının geriye gelip ya, ya da kendilerini ikinci bölgede boşa çıkartıp topu almaya çalışmaları lazım. Yoksa oyun kurulamaz.
yani hem öyle bir de bizim kadro özelinde de değerlendirirsek gerçekten pas oyunundan ziyade hızlı çıkmaya daha yatkın bir takım olduğumuzu düşünüyorum ben. Ee, yani illa hızlı çıkmak için Onyekuru tarzı bir oyuncuya ihtiyacınız yok. Yani e, top sizdeyken de seri paslaşarak çıkabilirsiniz. Yani illa bunu sprint atarak yapmanıza gerek yok. Ee, ama yani gerçekten dediğim gibi bu pas oyunu Türkiye'ye gelmiş geçmiş en büyük beladır. Yani Türk futboluna gerçekten e, çok büyük bir çok büyük sıkıntı olur.
Topa sahip olma oyunu diyelim bence bu arada daha doğru olur. Bir de bu arada ilk yarıda bahsettiğim pragmatik oyuna değinmek istiyorum.
Evet, topa sahip olma.
Aslında tam senin dediğine paralel bir durum çünkü hani demiştim daha direkt çıkış denemeleri vardı. E, şu beyazı top olarak düşünürsek yani savunmadan ikinci bölgeye atlayarak direkt üçüncü bölgeye topun gönderilmesi Mustafa Muhammed'e ya da bir yerden Halil'e. Ee, özellikle üçüncü bölgede kapalı savunmaya karşı tercih sorunları yaşayan bir Galatasaray takımı düşündüğümüz zaman ben bu direkt oyun anlayışını çok daha doğru buluyorum. Çünkü biraz daha kaotik bir yapı oluşuyor ve üçüncü bölgedeki ön alanda presin de etkisiyle beraber bu kaos içerisinde aslında set savunmaya karşı hücum etmiyorsunuz. Daha düzene geçemeyecek bir savunmaya karşı hücum ediyorsunuz ve bu size bir avantaj oluyor. O açıdan ben doğru buldum aslında. Ama otuzuncu dakika kadar sürdü.
Peki o zaman
otuzuncu dakikadan sonra eser bile kalmadı. Yani sürekli bir yerden e, ayağa pasla çıkış denemeleri oldu. dört dört ikide bu başarılamadı. Ha, madem başarılamıyor o zaman vazgeçilip üçlü orta sahaya da dönülebilirdi. Atıyorum Asunção'nun burada oldu. Cicaldau'nun yanına e, Emre Kılınç'ın geldiği bir oyun anlayışı orta sahaya çok daha mantıklı olabilirdi geriden ayağa pasla çıkmak için.
Şimdi geriden pasla çıkmadan bahsettin. Defansın sefirinden bahsedelim biraz.
Alparslan çok iyi oynadı maç.
Kim? <laughs> Alparslan'dan bahsetmiyorum, yok. Gelecek olan sefir.
Ama ona da parantez açmak istiyorum.
<laughs> Bir an sefiri Alparslan dedim, böyle kalp teklemesi yaşadım yani, dedim yoksa <laughs> bir an o kadar, o kadar bile değil yani.
O kadar değil. O kadar değil.
Hiç ya o, o bile değil yani. Kadarı bile şey problem. Yani o bile değildir. Ee, ya özellikle bu arada Alparslan'ın gerçekten geriden oyun kurma becerisi yok denecek kadar az. Yani pozisyon bilgisi bazı pozisyonlar hamleye gerçekten bazı hamlelere kötü değil.
Topla ilişkisi çok kısıtlı.
Ama e, Marcao'nun dönmesi yani artık bu e, nasıl bir etkiyi açıklamak da
Çok önemli olacak. Nelson da doğal pozisyonuna gelecek sağ stopere.
aynen öyle. Aynı zamanda yani tamamıyla hücumu da etkiliyor. Yani hücuma çıkışımızdan tut e, işte for, karşı takımın formasyonu bir anda darmadağın oluyor. O kilit pas attığınız zaman. E, ve Nelson da dediğim gibi bugün de bence çok iyi oynadı Nelson. E, ve Marcao'nun gelişiyle beraber de ekstra iyi oynayacağını düşünüyorum ve en önemli şey futbolda abi.
Yani ekstra bir libero oynuyormuş gibi oluyor burada.
Ya bir de futbolda gerçekten en önemli şeylerden biri ki benim en değer verdiğim şeylerden biri istikrar abi. Nelson'da o istikrarı görüyorsun. Yani o dalgalanma dediğimiz var ya, çok yok. Stabil, kız, klasik kuzey oyuncusu. Ee, yani o stabilite, yani şöyle çok ultra performans da beklemiyorsun bazen.
Evet. Hı hı.
Çok da yani ne oynayacağını, ne vereceğini biliyorsun. Bu çok önemli.
Sen çok dalga seven biri de değilsin.
Marcao'nun da gelmez. Evet, yani dalgaları sevmem. Normal stabil oyunlar en güzeli.
Evet, dalga sevmezsin.
Aynen, dalgadan uzak duracaksınız abi. Dalga problemdir. Ee, özellikle Marcao'nun gelmesiyle beraber dediğim gibi Nelson'un da performansının ben çok üst düzeye geleceğini düşünüyorum ve Sacha Boey'in de takıma dahil olmasıyla ve iyileşmiş. Ee, diri bir Sacha Boey. Çok iyi iş yapar.
Biri bir Emre Akbaba.
Özellikle aynen öyle. Bu hafta içi bu arada Moskova maçına değinelim yavaştan. Nasıl bir ilk on bir bekliyorsun? Nasıl bir formasyon dizilimi bekliyorsun? Gene ben dört bir dört bir bekliyorum, onu söyleyeyim ama nasıl bir oyuncu dizilimi bekliyorsun?
Şimdi e, Moskova'yı düşünmemiz lazım bunun için.
Sacha Boey gelir mi? Marka zaten genelde dört dört iki oynuyorlar.
Southampton'ın dört dört ikisi gibi, e, Southampton'ın eski dört dört ikisi gibi Ralph Hasenhüttl hocanın oynattığı. Yani biraz daha dört iki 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 gibi. Şurada çift ön libero, çift on numara gibi, on numara kanat karışımı. E, Moskova'nın santrforları çok tehlikeli. Özellikle Fyodor, Fedor Smolov ileride yani yoktan pozisyon çıkaran bir oyuncu. Tam bir yaşlı kurt. Yani inanılmaz e, konsantrasyon seviyesi yüksek bir santrfor. Yoktan pozisyon var diyor sürekli ki zaten Moskova uzun toplarla oynamayı seven bir takım.
Ee, o yüzden çok tehlikeli bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. on numara pozisyonda çok dinamik e, pozisyon yaratabilen oyuncuları var. Daha çok driblingle yapıyorlar. Çünkü çok enerji seviyesi yüksek, çok e, topla oynamayı seven, dribling kabiliyetleri olan on numaraları var. Biraz böyle Kerem Aktürkoğlu'na benziyorlar.
Ama genel takıma baktığında ama doğru söylüyorsun ama genel takım anlamında çok yani Rusya Rusya genel düşünce evet evet.
Ciddi eksiklikleri var ve Rusların geride kalmış futbol ekolünü birebir sahiplenmiş bir takım. Yani Rusların futbol anlayışı hala çok eski çağda kalmış. yirmi otuz sene öncesinde kalmış.
Tempo çok yüksek değil ama hızlı çıkmaya yönelik aslında e, bir oyun.
Evet, daha uzun paslarla yani
Bir de dediğim gibi Ruslar biliyorsun uzun şey uzun topu seviyor genelde, uzun top oynamayı. O yüzden nispeten ya bizim de hiç sevmediğimiz şey gerçekten. Yani e, uzun topları savunmada büyük eksiklik yaşıyoruz.
ya Rus takımları Tony Pulis'in iki bin yedi Stoke City takımı gibi oynar genelde.
O zaman
Ta- Sahada altı tane falan bir doksanlık adam görürsünüz. Sürekli uzun toplar atılır. Kanatlar bile bir doksan falan olur. Saçma sapan bir futbol olur ama
ama şeyler de öyledir mesela. Galler de mesela öyledir genelde. İngil- İngiltere'nin
Galler de öyle ama yetenek eksikliğiyle beraber öyle bir anlayış.
evet İskoçlar falan da öyle ama haklısın. Yani İngiltere'nin de bazı kısımları öyle. Ee, yani biraz geri kalmış bir oyun oynuyorlar. Gerçi biz geri kalmış oyuna da yeniliyoruz işte.
Geride kalmış medeniyetler yani. Gora gibi.
Öyle de biz ona da yeniliyoruz maşallah. Zaten Letonya'yı <laughs> Letonya'yı bile zar zor yendik.
Pardon, Ara gibi.
Yani şaka gibi. Ona da zaten bir milli takım özel bir yayın çekeriz. O zaman yavaştan kapatalım istersen. Ee, bu arada şunu da söyleyeyim. Hafta içi bir özel bir yayın çekeceğiz. Aldatılanlar başlıklı. Burada Icardi'yi de de- değineceğiz. Ee, orada açık çek. Herkes içinden geçeni söyleyebilecek. Ee, hafta içi de bu yayına bekleriz.
<laughs> Sanki sen aldatılmışsın gibi.
<laughs> Yok yok ama şey eşi bayağı şey yapmış ya. Fevran etmiş yani.
Eşi hiç haklı değil yani.
İsyanlarda normal olarak.
Maxi Lopez'le ailesi varken Maxi Lopez Icardi'yi yanına alıyor kanatlarının altına. Eşi sonra Icardi için Maxi'yi bırakıyor. Yani sen yakınacak son insan olabilirsin o anda yani. Hayatımda gördüğüm en saçma şey.
Dur dur. Yayın, yayına sakla. Yayına sakla. Yayında bir değinelim. Küçük bir girişgah, böyle bir kısa bir intro olsun. Yayında görüşmek üzere o zaman hafta içte özel bir yayın olacak ve gene Avrupa maçının ertesi günde e, gene Moskova maçını değerlendireceğiz. Çünkü deplasmanda oynayacağımızı düşünürsek bence en kritik mücadele. Onu da söyleyeyim. Marsilya maçıyla beraber. Yani geçen maçta bu maç. Ve aslında evimizde oynayacağımız da Moskova maçı. Çünkü biz da konuşmuştuk. Moskova iki Moskova galibiyetiyle zaten biz bu turu geçiyoruz diyebiliriz. Ee, o zaman görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar diliyoruz.
İyi akşamlar.